Dijital Racing'e hoş geldiniz. Ben Muhammed Kaya. Mikrofonun diğer ucunda Fırat Keskin var. Fırat abi hoş geldin.
Hoş bulduk Muhammed. Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın? Umarım keyifler yerindedir.
Teşekkür ederim. Çok iyiyim.
Harika. Abi bu hafta skid block, plank denen herkesin sorduğu kazalarda tahta yapı var ya <laughs> aracın altında. Yani bu kadar teknolojinin içinde niye bu tahta? Bu sadece tahta mı? Bunun bir olayı yok mu gibisinden sorular sana da gelmiştir. Bana da sık sık geliyor. Buna girelim istedik aslında. İşte DRS gibi, kanatlar gibi vesaire bir sürü gireceğimiz konu var. Ama biz spesifik olanları seçerek biraz da farklı girmek istedik bu yola. O yüzden giriş yapayım. Formula 1 Tekniğe hoş geldiniz. Formula 1'de bildiğiniz gibi pek çok kaza meydana geliyor. Hatta en son abi hatırlarsın Zhou'nun kazasında Silverstone'da işte Roll Hub onu kurtarmıştı. Hatta altındaki skid block'ta işte tahta yapı da gayet net görünüyordu. Peki bu tahta yapı neye yarıyor?
Evet.
Yani bir girizgah alalım senden, sonra ben devam edeyim abi.
İstersen biraz bu konunun en başına dönelim. Yani konuyu en başından başlayarak inceleyelim. Neden çıktı bir kere bu tahtalar, neden arabaların altına koyulmaya başlandı? 1990'larda güvenlik önlemleri daha bu kadar sık değilken pek çok kaza oluyordu ve gerçekten çok sayıda pilotun öldüğüne biz şahit oluyorduk. 1980'lerde daha doğrusu 70'lerde, 80'lerde. 90'larda artık yavaş yavaş teknoloji ilerlemeye başlamıştı. 1994 yılında Imola'da gerçekten çok talihsiz peş peşe kazalar yaşandı. FIA yaptığı araştırmalarda bu kazalarda şunu anladı. Dediler ki yani bu arabalar yerde çok fazla sekiyor. Çok fazla sektikleri için, çünkü pilotlar daha fazla performans almak için aracın ağırlık merkezini düşürmek istiyorlar. Bunun için de araçları alçaltabildikçe alçaltıyorlar mühendisler ve pilotlar el ele verip. Bunun sonucunda da araçların tabanları çok fazla yere çarpıyor ve arabalar bir noktada evet, zıplıyorlar ve pilotlar bunun kontrolünü kaybetmeye başlıyor araçların.
Çınlıyorlar.
Ve bu kazalarda da pilotların kontrolünün kaybetmesi nedeni olarak araçların tabanlarının yere çok yakın olması ve tabanlarının yere çarpması olarak pay sahibi olarak gösterildi. Bundan sonra FIA bir önlem almak istedi ve en sonunda da plank diye bir ahşap yapıyla ortaya çıktılar. Şimdi sen al bakalım sözü.
Abi dediğin gibi 94 Imola aslında bunun kırılımıdır. Hatta pek çok güvenlik önleminin kırılımıdır bilirsin. Bundan sonra bir dizi aerodinamik durumlar yayınlanıyor. Yani yönetmelikler, artık regülatif önlemler sıkılaştırılıyor. Bunun bağlamında işte orada çok güzel bir şey yazmıştı bir takipçim. Ağacı oduna, odunu tahtaya, tahtayı da mühendisliğe çeviren bir spor <laughs> diye demişti Formula 1. Gerçekten öyle. Bu tahtayı alta montajlayarak aslında sürtünmelerin de önüne geçiyor. Bu bildiğimiz Formula 1'de çok güzel sahnelere sebep olur. Hani neden kıvılcımlar saçıyor, işte o kıvılcımlar neden çıkıyor derler ya. Onlar işte bu skid block'un yani tahta yapının montaj yerlerinden kaynaklı. O montaj yerlerinde Tungsten, işte balastlar, oradaki vida diyelim ya da oradaki montaj malzemeleri genellikle bu malzemelerden olduğu için orada bir sürtünmeden kaynaklı kıvılcımlar oluşuyor. Bu da aslında aracı pek çok aşınmadan koruyor. Tabii bu da bu tahtayı buyur abi.
Peki aslında tabii şimdi araç FIA ne dedi? Araçların tabanları çok fazla yere vuruyor. Araçların tabanları çok fazla yere çarpıyor. Buna bir sınırlama getirelim. Nasıl sınırlama getirelim? Alta bir ahşap plaka takılsın ve bu plakanın aşınmasını denetleyelim. Belli bir miktardan fazla aşınan, plakası belli bir miktardan fazla aşınan araç olursa da biz bu aracı diskalifiye edelim.
Doğru.
Yani bu araç çok alçak demektir diye bir sonuç çıkardılar, bir kural getirdiler.
Evet, avantaj sağlıyor aslında yani bir yerde.
Bu kuralın da aslında ilk şeyi dünya ünlü rekor şampiyon Michael Schumacher'di.
Doğru.
Yani ilk bu kuraldan muzdarip olan diyelim.
İtiraz et.
Şöyle 1994 yılında ilk defa Schumacher kural nedeniyle diskalifiye edildi bir yarıştan. Dolayısıyla aslında her şey böyle başladı. Tungsten'e gelince de söylediğin gibi eskiden tungsten, skid block dediğimiz parçalar tungstenden yapıldı. Fakat zaman içerisinde tungstenin aslında bazı sakıncaları olduğu ortaya çıktı. Tungsten özgül ağırlığı çok fazla olan bir malzeme. Aynı zamanda çok da pek bir malzeme. Yani bizim gevrek dediğimiz bir malzeme. Parçalar kırılıp yola düştükçe arkadan gelen rakiplerin lastiklerini kesmeye başladı tungsten.
Hani bir de zehirli gazlar da yayıyormuş.
Dolayısıyla dediler ki aynen. Dolayısıyla dediler ki hani böyle kırılıp yola dökülen bir parça olmasından ziyade bu skid blokları işte aşınan, daha yumuşak, daha sünek dediğimiz mühendislik bir malzemeyle değiştirelim dediler ve en nihayetinde de bunu titanyumla değiştirdiler.
Doğru. Doğru.
Ve titanyum aynen parçalanıp yola dökülmüyor.
Şu an tutan.
İşte ezilerek sünek yapısı nedeniyle ezilerek aşınıyor. Öyle diyelim. Dolayısıyla
Şimdi bir daha bir şunaya gireyim. Seninkine özür dilerim, sözünü böldüm. Ekleme olarak şuna girelim. Pist yüzeyine dediğin gibi temas eden araçlarda zamanla aşınmalar oluyor. Tabii bu regülasyonda da ölçülüyor. Şimdi şu an mesela onun sınırı yaklaşık 10 milimetre artı eksi 0.2 milimetrelik bir mesafe var. Orada milimetrik ölçümler var. Zeminle o skid block arasındaki mesafelerde ve bunları yani biz bu arada anlattığımız birçok şey regülasyon kitabında da var. Mesela bu zemin başlığında 3.5.9'da işte skid block kalas montajı diye direkt çevirebileceğimiz ya da kazık montajı öyle diyelim. Bunu bulabilirsiniz tüm matematiksel verileri. Şöyle girelim. Permaglass denen fenolik reçine ile kaplanarak entegre ediliyor bunlar. Yani o parlaklığı ve o aşınmazlığı diyelim buradan geliyor. Bu malzeme aslında cam takviyeli oluyor abi bildiğin üzere ve lamine bir ürün. Bu yüzden çok dayanıklı ve sürtünmeleri azaltan bir malzeme. Normal şartlarda yani sadece bununla montaj edilse, tabii bunlar bu arada 6 noktadan ve bu 6 nokta değişmiyor abi bildiğin üzere. 6 noktadan sabitleniyor ya 7 değil 5 değil, bu regülasyonda da net tek parça ve 6 noktadan sabitleniyor. Kimi takımlar bu sabitlemenin yanında orta kısmı özellikle yapıştırıcıyla da kaplıyor iyice otursun diye. Çünkü bu 10 milimetre işte dediğim o şeyleri tutturmak için herhangi bir inme çıkma vesaire durumları olmasın diye. Bu arada açılan delikler de belli ölçülerde açılıyor. Hani öyle o delikleri büyütüp küçültme gibi şansları yok. Malzemeler direkt FIA'nın denetiminden geçilerek veriyor. Geçen hafta konuştuğum, geçen bölümde konuştuğumuz birçok parça gibi bunlar da FIA'nın denetiminden ve onayından geçiyor. Şu civatalar dedin abi, o civatalar işte konumlandırması vesaire hepsi belli olması adına işte bildiği üzere orta kısım tam şeye denk geliyor. İşte motor kısmına, diğer kısımlar işte havalandırma tarafına geliyor. Belki gelecek haftalarda konuşacağımız kaza veri kaydedicileri var. Yarış araçlarının, işte Formula 1 araçlarının kara kutusu, birçok verinin, birçok matematiksel verinin korunduğu yeri korumak için de burada ön kısımdakiler buraya denk geliyor vesaire, bir sürü matematiği var ve o titanyum civatalar o kıvılcımı oluşturuyor. Aslında o görselliği o sağlıyor.
Yani tabii burada şeyi ikiye bölmek lazım. Yani plank ile skid block'u ikiye bölmek lazım.
Tabii.
Plank yani bizim o ahşap plaka dediğimiz parça, aracın burnundan başlayan, ucundan başlayan, arka tarafına kadar giden parça. İkincisi de işte montaj için kullanılan dediğin skid block'lar.
Aynen.
Şimdi planklerin tabii skid block'ların tarihini anlattık. İşte tungsten de oradan tungsten yerine sonra titanyum kullanılmaya başlandı falan. Tabii plank'in de biraz tarihine girmek lazım. Önce ahşapla başladık. Sonra dediğin gibi bu ahşapın bu arada hala otomotivde de kullanılan bir üründür bu. Çok ince ahşap dilimlerinin, çok böyle çarşaf gibi ahşap, ince ahşap dilimlerin üst üste yapıştırılıp yüksek sıcaklıkta ve yüksek basınçta preslenmesiyle üretilen plakalardı bu ahşaplar. Şu anda mesela hala ağır vasıtaların çoğunda, mesela otobüslerde, şehirler arası otobüslerde bastığımız zeminler halının altında, çoğu müşterinin, çoğu kullanıcının görmediği halının altında aslında bu plakalar yer alır. Ahşap plakalar yer alır.
Doğru.
Tabii Formula 1 şeyden farklı olduğu için, ne derler ona, ağır vasıta sanayinden <laughs> farklı ilerlediği için, teknolojinin en uç noktası olduğu için onlar orada da farklı bir malzemeye gittiler. Söylemiş olduğun gibi orada işte kompozit bir malzeme, aynen kompozit bir malzeme tercih edildi.
Permaglass. Evet.
Bu kompozit malzeme aslında pek çok şey de getirdi beraberinde. İşte hafiflik getirdi. Ondan sonra işte hafifliğin yanında sürtünmeyi azalttı.
Dayanıklılık getirdi.
Yani işte ahşapın sürtünme katsayısı daha fazla. Zeminle sürtündüğü zaman aracın ilerlemesine yönelik daha büyük bir direnç oluşturuyordu. Şimdi bu kompozit malzeme biraz daha kaygan bir malzeme. Sürtünme katsayısı biraz daha düşük bir malzeme. Dolayısıyla zeminle temas ettiği zaman aracın ilerlemesini daha az engelleyen bir malzeme, öyle söyleyeyim.
Abi şu an zemin etkili araçlar var ya, özür dilerim sözünü böldüm.
Dolayısıyla oradan geldi. Ondan sonra
Bu arada bununla ilgili de eleştiri aldık ama <laughs> aklıma geldikçe Yani bizi dinleyenlerin de aklına gelir diye düşünüyorum.
evet.
Yani şu an yer etkili araçlar olduğu için aslında bu tahta gibi görünen yapılar aslında çok kıymetli şu an. Zeminle ilgili olduğu için. Öyle değil mi?
Evet, aynen. Eskiden tabii şimdi hatırlarsan özellikle high rake, low rake denilen bir hadise vardı 2002, 2022 öncesi araçlarda. Araçların burnu yere yakındı ama arkaları
O daha kalkıktı.
biraz daha yüksekti. Yani 2022 sezonu öncesinde sadece plank'in ön tarafı, yani aracın öne yakın olan tarafı yerle temas ediyordu. O önemliydi. Fakat daha sonradan bu yer etkili araçlar gelince aslında o plakanın tamamı yerle temas etmeye başladı. Dolayısıyla sürtünme katsayısı dediğin gibi biraz daha fazla önem kazandı orada. Ve aşınma da daha fazla önem kazandı. Hatta geçen sene çıkan 39 numaralı Technical Directive'de aslında bununla ilgiliydi.
Doğru. Sonradan bir güncelleme getirdiler. O direkt bunlarla ilgiliydi. Yani aslında onu biraz da yunuslama ile ilgiliydi aslında. Yani.
Hem yunuslama vardı hem işte yunuslamayı bazı takımların işte bu esnek planklerle absorbe ettiği konuşuluyordu.
Aynen.
İşte burada Red Bull çok büyük bir baskı altında kaldı filan.
Aynen.
İşte acaba bunu Red Bull mu yapıyor diye, ama yeni kurallar gelmesine rağmen Red Bull'un aslında bundan çok faydalanmadığı, esnek tabanla ilgisi olmadığı, Red Bull'un şakır şakır bir araba yaptığı <laughs> daha sonradan anlaşıldı.
Oynamadı. Aynen.
Belki Ferrari bunu daha fazla kullanıyordu. Çünkü Technical Directive ile beraber geriye giden takım Ferrari oldu. Olumsuz etkilenen takım Ferrari oldu. Sonuç olarak dediğin gibi evet, 2022 sezonu öncesinde bu planklerin sürtünme katsayısı çok önemli değildi. Sadece araçların önü yere sürtünüyordu ve çok fazla bir direnç oluşturmuyordu ama artık araçların tabanının hemen hemen tamamı yere sürtündüğü için daha büyük bir dirençten bahsedebiliriz. Dolayısıyla artık onların sürtünme katsayısı da biraz daha önem kazandı diyebiliriz.
Çok doğru yani bu tüm matematiğin içinde hani basit bir tahta gibi görünen yapı aslında ağırlığı çok önemli. İşte özgür ağırlığı önemli, büyüklüğü önemli. Şimdi regülasyon kitabında şu yazıyor işte 24.000 milimetre kareden büyük bir alanı kaplayamaz. İşte zaten açıları vesaire nereye konulacak dediğim gibi nereye montajlanacak hepsi belli. Ve 1.3 ve 1.45 kilogram ağırlığında bir özgül ağırlığı olacak diye ve not düşülüyor burada. Aslında şu önemli, yani bunca matematiğin içinde bir anda Formula 1'de tek bir regülasyonun değişmesiyle bir tahta parçası çok önemli olabiliyor. Yani belki de bu programı yapmamızın nedenlerinden biri de odur. Yani bu küçük detayların ne kadar kıymetli olduğunu bize gösteriyor. Ve bu parça şu anda belki de Formula 1'in 5 senesini 10 senesine etki edecek bir parça ve bununla ilgili yapılacak yenilemeler takımları öne götürecek ama regülasyon biraz da bu konuda katı, özellikle zemin ve araç mesafesi konusunda. Çünkü olası bir gevşemede yine yunuslamaya dönebiliriz. Değil mi abi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten şu anda Yunusama probleminin de tam olarak ortadan kalkmadığı da ortada. İşte bunu
Zaman zaman oluyor.
Evet, bunu Mercedes de yaşıyor halen. Hatta sezon başında ilk test sürüşünü seyrettim de Mercedes hala zıplıyor demiştim. <laughs> Bazı takipçilerim hayır zıplamıyor falan diye tepki göstermişlerdi. Geçen yarışta Mercedes takım patronu da kabul etti zıpladıklarını. Dolayısıyla bu hala takımlar için bir sorun olmaya devam ediyor. Eskisi kadar büyük bir sorun değil ama bir sorun olarak hala devam ettiğini söylemek mümkün.
Doğru. Bu arada Fırat abi de ben de her hafta bir takımı destekliyoruz. Takipçilerimiz öyle diyor. Fırat abi genelde Mercedesçi oluyor. <laughs> Değil mi abi? Seni eleştirdikleri nokta.
Ya, enteresan, evet. Özel hayatımda da bu arada ben mesela hani ben BMW'ciyimdir. BMW kullanıyorum özel hayatımda. <laughs> Mesela hani Mercedes'in en büyük rakibi. Hani gören de zanneder ki biz özel hayatımızda da Mercedes'i seviyoruz. Aslında öyle bir şey yok. Yani iyi iş yapanı övüyoruz. Mesela Red Bull iyi iş yaptığı için bu aralar bolca Red Bull övüyorum. Geçen gün de bir takipçim şey demiş: abi bu aralar Helmut Marko gibi konuşuyorsun. Sanki hesabını Helmut Marko yönetiyormuş gibi hissediyorum falan <laughs> demiş. Yani şimdi Red Bull iyi iş yaptığı için onu övüyoruz. Yapacak bir şey yok.
Aynen. Abi ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Bu bölümün de sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim abi.
Dediğim gibi son bir kapanış sözü söylemek istiyorum. Tekrar o takipçime de teşekkür ederim. Ağacın oduna, odunun tahtaya ve tahtanın da mühendisliğe dönüştüğü bu güzide sporun tekniğine nacizane değiniyoruz. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu haftalık, bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Bir sonraki bölümde görüşürüz. Olumlu eleştirilerinizi alarak daha iyi olmaya çalışıyoruz.
Aynen.
Muhammed de daha az sözümü kesti bence bugün.
Aynen. Kesin. <laughs> Çok dinledim abi bu hafta seni. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet. Yani çok da dinleme, çok dinledim mi de ben başlarım konuşmaya, susmam. Ondan sonra ama genel olarak
O yüzden buradan takipçilerimiz de duysun. Bak, durdurmak için <laughs> araya giriyorum.
evet, iyi, tamamdır. Yani şey olarak genel olarak memnunuz halimizden. İnşallah böyle programlar yapmaya devam ederiz. Eleştirileriniz olduğunda söylemekten lütfen çekinmeyin. Herkese görüşmek üzere.
Her yerden yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.